Yeni bir toplu paket açılışı videosundan selamlar. Bu videoda konumuz bana lazım olan şeyler. Arada birkaç alakasız ürün kesin çıkar ama ağırlıklı olarak lazım olduğu için, yani gerçekten lazım olduğu için aldığım şeyler var burada. Epey bir ürünümüz var, o yüzden hiç uzatmadan ilk paketten başlıyorum. Benim net bununla başlamam lazım. Şimdi burada birkaç tane ürün var ama burada bir sabunluk var. Ama normal bir sabunluk değil.
Ya yine sabunlu kalmış ya.
Bunlardan bazı otellerde görüyorum. Keşke benim de olsa diyordum. Ve sonunda buldum. Bu banyoda kullanmak için bir tanesine şampuan, bir tanesine saç kremi, bir tanesine de vücut şampuanı koyuyorsunuz. Sonra da işte buradan basıp alabiliyorsunuz. Ne kadar kaldığını falan görebiliyorsunuz. Hepsi yerinden çıkabiliyor. Bir de şuraya kilit mekanizması koymuşlar ama bence buna gerek yok. Zaten kapağını kapattığımızda yeterli. Yani oteller moteller düşünüldüğü için işte otelde herhalde millet müdahale etmesin diye böyle kilitleri var aslında. Duvara yapıştırmak için şöyle bir tane pedimiz var. Üstüne yapıştırmak isterseniz diye şöyle etiketlerimiz de var. Muhtemelen ben bunları kendim Türkçe olarak basarım. Bence yüksek puan alacak bir ürün. 9. Evet, sıradaki burada kablo soketleri var. Bunu birazcık fazla aldım, öyle birkaç tane değil. Ve sanırım ben bunlarda bir hata yaptım. Bunların hepsi dişi soket. Erkek soket yok. Ya çok mantıklı üründü ya. Yani böyle şerit led vesaire döşerken işte kabloları buralara takıyorsunuz. Böyle birbirine birleştiriyorsunuz mantığıyla almıştım. Ve muhtemelen seçeneklerde yanlış seçeneği seçtim. Hepsini dişi aldım. Üzdü.
Erkeğini de artık alamıyorsun değil mi?
Evet. Bu arada bu ürünler Çin'den fakat Türkiye satıcılı bulabildiklerimi Türkiye satıcılı olarak koyacağım. Hatta ikisinin bence fiyatlarını kıyaslayalım. Bu seni düşünerek aldığım bir ürün kardeşim.
Beni.
Evet.
Ama tuvalet pompası gibi duruyor.
<laughs> Bu ne biliyor musun?
Ben biliyorum.
Ne?
Kabızlık engelleyici değil mi bu? Ne alaka ya? Ben kabız mıyım ya?
Sen ne biçim videolar izliyorsun?
Onu hayal etmek istemedim bu arada o videoyu şu an.
<laughs> Bu matkap uçlu. Şimdi artık her videoda bu muhabbeti yapmak istemiyorum ama şimdi senin yeni balkonun yapılırken hep tavanlar falan delinecek ya.
Ya aynen, ustaya da bunu veririm, kesin kullanır ya.
<laughs> Kullanıyorlar, benim perdelerimi takan usta da vardı bundan.
Perdeci kullanır da. Benim balkon zaten şu an ana baba günü gibi olduğu için çok da bir gerek yok yani.
Yani elbet işe yarar.
Bu ofiste kalsın, burada kullanırız.
Özellikle tavan delerken o alçılar falan böyle gözlerinize giriyor ya, onu engellemek için aldım. Ya bizim de işimize yarar sürekli olarak. Benim eve gelen perdeci de bunun yanına süpürge takmıştı bu arada, böyle süpürge girişliği var. O daha böyle Pro Max'i gibi bir şeydi herhalde, o yüzden buna 7 vereyim. Evet, buradaki son ürün. Yine bunun puanını sen vereceksin. Bu tüy temizleyici. Koltuk moltuk gibi şeylerde şöyle elinizi geçiriyorsunuz. Şuradaki yüzeyiyle işte tüyleri temizliyor. Artı araba bagajında da kullananlar gördüm. Sen bunu dene. Buraya puanını yaz.
Tamam.
Sıradaki. İşte merak ettiğim birkaç tane şey var burada ve bunların Türkiye'de de satıldığını biliyorum. Şimdi fiyatlarına bakacağım. Burada bir dijital açı ölçer var. Bildiğiniz su terazisi aslında ama onun dijital versiyonu. Mıknatıslı olduğu için özellikle metal yüzeylerin böyle açısını ölçmek için işe yarıyor. Ve şimdi bunu bir kaça aldım, bir de Türkiye fiyatı kaçaymış ona bakmak istiyorum. 588 lira. 588'in üstüne tabii ki gümrük vergisi de ekleniyor ama Türkiye fiyatının 1900 lira olduğunu düşünecek olursak vergi dahil halinde bile Türkiye'de iki katına satılıyor. Vergiyi hesaba katmazsak da yalnızca 4 katına satılıyor. Bence alet çantalarında bulunması gereken türde bir ürün. Aslında artık telefonlar da yapıyor bunu ama telefonlara güvenmiyorum. İlla bir böyle kalibrasyonlarında falan bir sıkıntı çıkıyor. Ya bu çocuk yüzünden yüksek puan vermeye korkuyorum. Yani neyini eleştireceğim ki? 10 puanlık ürün işte.
Ne alaka ya, ben bir şey mi dedim?
Her 10 puan verdiğimde oradan bana böyle kınayan gözlerle bakıyor. 10 puan. Videoya devam etmeden önce muhasebe işlerini hızlı bir şekilde halletmek isteyenler için kısaca Odoo'dan bahsetmek istiyorum. Odoo ile sadece birkaç tıklamayla profesyonel faturalar oluşturabiliyor ve ödemeleri takip edebiliyorsunuz. Tedarikçi faturalarında yapay zeka otomatik tanıyor, manuel uğraşmıyorsunuz. Dashboard kısmında ise finansal durumu tek bakışta gösteriyor. Gelir, gider, raporlar hepsi düzenli. Böylece hiç karışıklık olmuyor. Ayrıca unutmayın, Odoo sadece bir muhasebe uygulaması değil. Aynı zamanda CRM, envanter yönetimi gibi 45'ten fazla uygulamayı birlikte sunan bir iş yönetim yazılımı. Odoo'nun ilk uygulama ücretsiz paketi sayesinde muhasebe uygulamasını hosting ve destek dahil sınırsız kullanıcı ile beraber ömür boyu ücretsiz kullanabilirsiniz. Ücretsiz paketi kullanmak için kredi kartı bilgilerinizi vermenize de gerek yok. Merak edenler için linkini açıklama bölümüne bırakıyorum. Şimdi videomuza devam edelim. Ve başka bir ürün. Birkaç tane ölçüm cihazı aldım bu arada. Hepsi şu an burada mı bilmiyorum. Başka bir paket açılışı daha gelecek. Orada da birkaç tane olabilir.
Desibel metre mi?
Lümen metre. Benim en sevdiğim şeylerden biri ne?
Lümen.
Işık. Lümen metre ışığı ölçen bir şey bu arada. Mesela şu an bu ortamda 400-450 lümen civarlarında takılıyormuşuz. Telefonumun flaşı 3500 lümen civarlarında, tabii ki dibinden tutuyorum. Yani uzaklaştığımda o kadar abartılı olmuyor.
Al bir de bunu dene bakalım.
Tabii ki bunu daha çok böyle el fenerlerini, işte televizyon parlaklıklarını vesaire ölçmek için aldım ama bunu maksimumda açarsam okuyamayabiliriz bu arada ya. Ayarlayabileceğim mi kamerayı?
Oha.
Hata mı verdi?
Abi şu an all yazıyor.
Görmüyorum ki.
0L çarpı 100 yazıyor. Bak köşesinde çarpı 100 yazıyor.
0L'yi gördüm.
0L çarpı 100 ne demek acaba? Yani bu 200 bin lümene kadar ölçüyordu. Konuşamadım. Benim şu oldukça kalın kitapçığı okuyup çıkaramadım da içinden, göstersene orada.
Gösterdim.
Şu çarpı yüzler vesaire ne işe yarıyor? Yani orada gösterdiğiyle onu çarpıyorum falan, öyle sonuç çıkartıyorum muhtemelen. Yine bir yurt dışı Türkiye fiyat farkına bakalım. Ben 700 liraya almışım.
2400 lira diyorum.
Yo 1100 liraymış bak, bunun satıcısı insaflıymış.
Hatta vergisiyle neredeyse aynı fiyata gelmiş.
Bunun satıcısını o zaman nasıl kâr ediyor mesela? Toptan mı alıyor bunları?
Herkesin en çok kaçırdığı şey şu. Çin'deki satıcı zaten karla satıyor onu. Yani bizde mesela herkes şey olarak hesaplıyor. Çin'de 1000 lira, Türkiye'de 2000 lira iki katı diye hesaplıyor. Aslında değil. Çin'de onu 1000 liraya satan adam vergisini ödüyor, karını koyuyor, birilerini çalıştırıyor. Aslında 500 lira ürün yani.
Tamam, toptan mı alıyor diye sordum ben de.
Gibi, evet. Yani günlük ortam ölçümleri işte böyle gölge alanlar hesaplamak için bence güzel ürün. Benim kullanım senaryomda muhtemelen işime yaramayacak, o yüzden 6 vereceğim. Burada bir tane bantlığımız var. Bu böyle kolay koli bandı atmak için bir ürün. Enes bu bantların ucunu hiç bulamıyor da. O yüzden aldım.
Sağ ol abi, artık bulmama gerek kalmayacak.
Kaç puan veriyorsun Enes?
3.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Abi çok bence gerek yok ya. Yani ağzımla koparmayı tercih ederim.
Al sen yine de bir gün kullanırsın belki.
Sağ ol abi. Kesin kullanırım.
Sıradaki. Bu da hala kaybolmadı ama körleşti, kesmiyor artık.
Yakında kaybolur, sen merak etme.
Evet, burada
Kabızlık önleyici.
Evet abi, ben bunu görmüştüm.
ne sizce bu?
İlk başta sırt kaşıyıcı zannettim ama maşa gibi uzaktan.
Ben buldum. Kablo tutucu.
Aynen, metalle tutsun kabloyu da.
Mangal kömürü tutucu ya da odun. Yani metalden böyle ortalama bir ürün.
Tuttuğun kısmı ahşap olsaymış belki daha iyi olabilirmiş ama o kadar ısı iletilmez herhalde diye düşünüyorum.
Bu kısmı mı?
Evet.
Yok ya, oraya kadar ne gelecek? Ya bir tane odun çevireceğim, bir şey yapacaksın yani. 7 puan.
Ben 9 veriyorum.
6 veriyorum. <laughs> Öyle her şeye yüksek puan verirsen kıymeti kalmıyor Harun.
9 verdim ama vermedim.
<laughs> Kabızlık ürünü. <laughs> Şimdi bu tuvalet fırçası ama şöyle bir farkı var. Bu kısmı bildiğiniz tuvalet fırçası ama duvara sabitleyebiliyorsunuz. Neresinden? Ha, şurasından. Direkt vantuzla sabitlenebiliyor. Bunu şeyi düşünerek aldım. İşte tuvalet fırçasının olduğu yere robot süpürge gidiyor. Paspas atmaya çalışıyorsunuz. Onun yerini kaydırıyorsunuz falan. Bu yukarıda kalıyor. Altında boşluk bırakabiliyorsun.
Ya tuvaletini direkt yıkayanlar falan var ya.
Ben de yıkıyorum.
Tamam işte. O senaryoda da işe yarar.
Sadece fırça kısmını beğenmedim. Bir gevşek gibi baksana.
Evet.
Ama herhangi bir fırça koyabilirim bunun içine. Beğendiğim kaliteli bir şey. Şu kısmı metal bu arada ama sapı falan değil. Yani bunun üstüne gerçek metal böyle kaliteli bir tane şey koyduğunuzda bu 10 numara olur. Ama şu anda 10 numara değil.
9 puan.
Çok önemli bir ürün. Gördüm ve dedim ki benim buna ihtiyacım var. Şimdi bu kablonun bir ucu tip C, diğer tarafı ise böyle adaptörle çalışan ürünler için. Ve bütün adaptör soketi girişleri için böyle başlıkları da var. Şu üstünden kaç volt vereceğini de ayarlayabiliyorsunuz. Kısacası tip C'den adaptöre dönüştürücü gibi düşünebilirsiniz. Yani şu sokete dönüştürücü. Kaç puan vereceğim sizce?
Bence bu 10 puanlık ürün ya.
Bence de 10 puanlık ürün. Özellikle eski ürünleri tip C'ye çevirmek için bence çok iyi bir ürün. Sıradaki.
Bakayım bu tahmin ettiğim şey mi? Tahmin ettiğim şeyse bu senin değil Harun. Kendime aldım. Kendime aldım Harun.
Daha ne olduğunu görmedim ki. Sen nasıl kendini almış oluyorsun bu? Bu benim.
<laughs>
<laughs> Otomatik çekiyor değil mi?
Otomatik çekmiyor ya. Tip C'den şarj olan olta makarası.
Ya olayı ne? O zaman kendisi çekmiyorsa. Kaç metrede ileriye attığını mı gösteriyor?
Bakın bunu çevirdikçe burada kaç metre sardığınızı görebiliyorsunuz. Tabii ki atarken de kaç metre gittiğini görebiliyorsunuz. Bunların bir de motorlu olanları vardı bu arada. Ama gümrük sınırından dolayı onlardan alamadım.
Motor dediğin kendisi çekiyor.
Evet.
Tamam ama biz de ihtiyacımız yok öyle bir şey ya. Köpek balığı tutmuyoruz sonuçta.
Gerçi evet, onu da yaparsak her şeyi de ona bırakmış oluyoruz. O saçma oluyor biraz.
O çok büyük balıkları çekmek için kullanıyorlar teknelerde falan.
Ama bunda goy goy çıkar. Bu güzel. Sen kaç metre attın, ne kadar gidiyor, hangi kamışla ne kadar atabiliyorsun.
Biz anca bunu konuşuyoruz işte, balık tutma konusunda başka bir şey yok.
<laughs> Tutamıyoruz ki.
<laughs> Anca kaç metreye gittiğini konuşuyoruz.
<laughs> Bir gün balık tutarsak balıkla konuşuruz. <laughs> Hadi puanını sen ver. Senin değil ama bak.
8 veririm ya.
Sıradaki. Ya bunu birazcık geç almış olabilirim. Ama elbet işime yarayacak. Anladın mı ne olduğunu?
Su hortumu falan mı? Arıtma hortumu falan mı?
Hani nötr çekerken falan böyle takılıyor ya bizi, durmadan uğraşıyoruz. Kabloyu bantlayacağız falan diye uğraşıyoruz. Bunun bir ismi var. Ben kablo kılavuzu diyeceğim de elektrikçilerin söylediği daha garip bir isim var. Eşek diye isim geliyor da eşek de değil ya.
Eşek değildir. Eşek farklı bir şey.
Bir şey diyorlar, yorumlara yazarsınız.
Ya kabloyu buna tutturuyorsun, bununla çekiyorsun.
İlk önce bunu geçiriyorsun, tamam mı? Bu bayağı esnek bir şey, malzeme bak. Standart kabloya göre daha rahat geçirebiliyorsun duvarda. Ondan sonra da diğer ucuna kabloyu bak böyle şeyi var, zımbırtısı.
Tamam, buna bağlayıp sonra çekiyorsun.
Kabloyu buraya bağlayıp çekiyorsun.
Tamam, anladım.
Yani bütün nötrleri çektikten sonra almam birazcık hataydı. Ama şuradan şuraya fiber çekmek istiyorum ya. O zaman işime yarar. 10 puan. Aa bak bunları çok merak ediyorum. Acayip havalı tornavida uçları. Bunlar böyle çeşitli boyutlarda uçlar ama oldukça kaliteli gözüküyor. Umarım kalitelidir. Çünkü bunların böyle ortalama olanlarından alıyorum ben. Mutlaka böyle bir sıyırıyor mıyırıyor bir şey oluyor. Hepsinin başına bir şey geliyor. Bunlar da Pro Muro yazıyor. Bana layık yani. O yüzden bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Metali kaliteli ise iyidir işte.
Yani hepsi için böyle ayrı kaba gerek var mı bilmiyorum. Ben bunları muhtemelen alet çantasının içine atacağım, geçeceğim. Şu an buna puan veremeyeceğim. Birazcık uzun vadede test etmem gereken ürünler çünkü. O yüzden <laughs> sıradaki.
Bu bana.
Bir ne olduğunu hatırlarsam Harun, sana mı değil mi?
<laughs> Öylesine sallamıştım. Oo, bu bana.
Anladı mı ne olduğunu? Anlamıyor ki hiçbir şey.
İçine bakmam lazım.
Balık şeyi.
Evet, bu balık şeyi, balık koymak için.
Evet. Bu balık kovası ama böyle az yer kaplıyor.
Tamam, çok iyi.
Bir de şöyle fermuarlı.
Yani içinden balıklar zıplamasın diye sadece şu ortasını açıp buraya balık koyabiliyorsun.
Allah kullanmayı nasip eder inşallah bir gün.
<laughs> Bir gün balık yakalarsan. Şurada cebi varmış. Buraya da bir şey koyarsın. Kaç puan?
19.
Ama şimdi 10 puan vermeni sağlayacak şeyi söyleyeyim. Bir de içinde ip var. İskeleden doldurabil diye. 10 mu?
Tamam hadi ya, 10 olsun. Seni mi kıracağım?
10 mu?
10 olsun hadi, 10 seni kıramam.
<laughs> Aa, sadece iskeleden doldurabil diye değil. Balığı koyuyorsun, üstünü kapatıyorsun, sonra suyun içine salıyorsun.
Hayır, bunu salamazsın suya ya.
Salarsın Harun.
Dışı plastik, bu yüzer ama suda.
İçi su dolacak ya Harun.
Yok ya, bunu salmazsın suya. Bozulur bozulur bir şey olur, plastik. Çok dayanmaz suyun içinde. O kafesler var. Kafeste salıyorlar onu.
E bu da kafes.
Hayır, bunun içine su koy, bu kenarda dursun ya. Öyle bir şey bu. Salmazsın.
Suda plastik bozulur dedi ya. Millet yüzyıllardır bağırıyor. 1970'te üretilen plastik hala yüzüyor diye.
Ya yalan. Onlar yalan oğlum.
<laughs> Bu bir zımpara seti ama güzelinden bir zımpara seti, böyle törpü gibi. 400'lükle 1500'lük arası böyle içinde 2, 4, 6 tane zımpara var. Bunu böyle hobi şeylerinde falan işte 3 boyutlu yazıcıdan bastığım şeyleri ince işçiliğini yapmak için aldım.
Bence bunlar bıçak için ama.
Yok, bıçak için değil. Bıçak için de kullanılır ama.
Kaç puan veriyorsun buna? 7.
Senin için 7 olsun. Sıradaki. Evet, burada bir kablom var. Bir ucu tip C, diğer ucu ise HDMI. Bunu gümrük kapanmadan alayım diye aldım açıkçası. Yoksa burada çok para vermem gerekecekti. Bazen şuraya laptop vesaire bağlamamız gerekiyor. Televizyona bağlarken işimizi görecek bir kablo özetle. 4K'da 60 Hz verebiliyor ve bizim için yeterli. Aa, burada çok havalı bir şey var ya. Bakın, bir SSD kutusu bu. İçine M2 formunda SSD koyuyorsunuz ve üstünde bir ekran var. Ekrandan size bağladığınız USB portunun hızını, içinde ne kadar depolama kaldı, kaç saattir çalışıyor, kaç derecede çalışıyor vesaire o bilgileri veriyor. Metal ve arkasında şöyle soğutucu plakası da var bu arada. O yüzden şöyle soğutucu bantlar da koymuşlar içine. Bir tane tip C'den tip C'ye, bir tane de tip A'dan tip C'ye USB portumuz var. Fiyatı da M2 SSD kutularla kıyasladığınızda öyle çok pahalı değildi yani ekran mekran var diye çok pahalı bir ürün gibi düşünmeyin. O yüzden gönül rahatlığıyla 10 puanlık bir ürün. Buna ihtiyacım olduğu için almadım.
Bu benim, değil mi?
Önüme bir el feneri düştü. Dedim ki alayım. Çünkü neden olmasın?
Görmeden benim diyorum da hep güzel şeyler çıkıyor. Güzel ışık verecekmiş gibi bir içi var. Bayağı led falan dolu yani.
Bir de nasıl açacağımı anlarsam. Kırmızı ışığı anladım. Ha. Bir sürü LED'e göre bir güçsüz sanki ya.
Evet. Ha.
Ha, güç. Oo, güçleniyor. 1, 2, 3, 4. Bu kadar. Kaç lümen? Hemen ölçelim.
Güzel aydınlatıyor bu arada.
2500, 2100 böyle oralarda gidiyor. Arada 1900'lere düşüyor. Hareket ettirince mi oluyor? Şöyle mi yapmalıyım acaba? Bak böyle yapınca olmuyor ya. Ya bu alet hiç sabit durmuyor. Ben buna hiç güvenemedim ya. Şöyle mi yapmam lazım acaba?
Ben bu aleti hiç anlamadım. Hiç sabit durmuyor. Bunun olayı arkasında bir tane tripod girişi var. Bir tane kancası var. Bir de gördüğünüz gibi burada mıknatıslar var. Metal yüzeyleri rahatlıkla tutturabiliyorsunuz. Daha çok araba bagajı için vesaire düşünülmüş işte. Motorda bir şey çıktı yapıştır bak. Gerekirse ikaz ışığı olarak kullan vesaire diye. Senin olabilir bu arada. Bende var bu tarz bir ürün çünkü.
Teşekkür ederim. 10 puan.
Ama 10 puanın bir kıymeti kalmadı Harun.
Kafa bandı olsaymış 10 puandı da şu an 8 puan falan.
Evet, sırada az önceki çok havalı uçları üreten firmanın aşırı mıknatıslı uçları var. Buna vidayı tutturduğunuzda arkadan da sabitleniyor. Yani vidayı düz bir şekilde atmanızı sağlıyor özetle. Kamerada size yansıtamayacağım muhtemelen ama normal bir şeye göre, vida ucuna göre bayağı sağlam tutuyor. Çünkü şu gördüğünüz kısım komple mıknatıs.
10 puan verebilirsin. İzin verdik.
Teşekkür ederim kardeşim.
İzin verdik.
<laughs> Niye bu kadar büyük bir şeyin içine koymuşlar bunu? Bir garip geldi. Tip C portu. Ama devrede kullanmak için. İkisini ayırabiliyoruz bu arada. Şu an ayırmayacağım. Ben bazı şeyleri tip C'ye çeviriyorum da. Onları pek videoya falan koymuyorum. Hani böyle eski micro USB bir şeyi mesela söküp tip C'ye çeviriyorum. Çünkü niye olmasın? O tarz şeylerde kullanmak için aldım. Evet, sıradaki. Bu arada videomuzu buraya kadar izlediyseniz ve hala aşağıdan beğen butonuna basmadıysanız beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Güzel söyledim değil mi? Bayağı beğeni gelir.
Ben beğendim şu an.
Çin'deki bütün el fenerlerini bu marka mı üretiyor ya? Çok görmeye başladım bu markayı.
Evet.
Ben bunların markasını bilmeden böyle fotoğrafına bakarak alıyorum bu arada. Hep bu markadan çıkıyor. Burada bir çadır lambası var. Kampta masa lambası da olabilir. Şöyle üstünde bir askısı var. Su geçirmez bir yapıda. Dolayısıyla işte böyle ağaca asabilirsiniz, çadıra asabilirsiniz, bir sürü yere asabilirsiniz. Tip C'den şarj olduğunu söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Ve güzel bence. Malzeme kalitesi de güzel bu arada.
Güzelmiş bu.
Plastik de yani böyle şey, nasıl denir? Zımparalanmış gibi hoş bir dokusu var. 2 puan.
Yok, 8 puan bu.
Sonra bir şey değil mi? Ben bundan üçüncüyü aldım. Bir tanesi gümrükte kayboldu. Bir tanesi kargoda kayboldu. Sonunda bir tane geldi. El ısıtıcı. Cebin içinde falan böyle.
Bu bana çok lazım abi ya.
Ama benim bu.
Çok gereksiz bir şey değil mi bu?
Abi ama iki tane var. Bir bir
Elini cebine sokunca ısınıyor ya.
Ortaklaşa kullanırız.
nasıl olacak o?
İşte sen de lazım olunca sana hediye ederim. Ama sonra geri alırım.
Olur abi.
Hemen ısınmaya başladı bu arada. Ya nasıl boş bir şey Harun, sen de gıcık ediyor abi bu çocuk beni.
Bu arada bu 10 numara bir şey yani.
Ya bir şey diyeceğim de erkek adamın da eli üşümesin ya kampta falan.
Kampa gerek yok ki dışarı çıktığımda üşüyor.
Yani ne bileyim elini cebine sokuşuyorsa ya.
Isıtmıyor.
Cepte de üşüyor abi.
Ha.
Güzel ısıtıyor bu arada. Bayağı hızlı bir şekilde ısındı. Yani böyle ikili mıknatıslı olmasının çok bir olayı yokmuş. Çünkü yine ikisini ayrı ayrı şarj ediyoruz. Benden fazla puan almak için içine değişik bir şey koymuşlar. Tek girişli, çift tip C <laughs> çıkışlı kablo.
Bence bu 20 puan.
Oo.
<laughs> Enes sen ver puanını.
20 abi. 10-10.
Harun bir de sen ver.
Sıfır.
Ya bir git ya.
Abi bir de sen ver.
Bayağı 0 puan.
Benden 10 puan alır ya. Üçüncüyü aldım diyorum aynı şeyi.
Ya bunu ayak ısıtıcı falan olsa okeyim de. El ısıtıcı benim elim üşümüyor diye belki, bilmiyorum.
Ya bir şey diyeyim, erkek adamın ayağı mı üşür ya abi sen de?
Üşür.
Senin ayağın mı üşüyor? Ayağı üşüyen ayakkabı giysin Harun.
Öyle olmuyor. İşte ayak ayrı.
<laughs>
Eldiven giy o zaman sen de bunu şey yapacaksın.
Ya eldivenle de ısınmıyor, anlamıyor musun? Burada da sana bir şey almıştım, vermeyeceğim.
Vermezsen verme.
Ya bunu Instagram'da görüp duruyorum, o yüzden aldım.
Biliyorum bunun ne olduğunu. Tuvaletin içindeki çıkmayan kireci çıkartmak için.
Evet ama bizim şu an tuvaletlerimizin hepsinde
Benimkinde bayağı var.
var mı gerçekten?
Benimkinde var. Ben bunu denerim, koyarım buraya görüntüsünü.
Tamam evet, dene koy.
Buna da çöktü cidden ya.
<laughs> Bir çeşit ponza taşı bu arada bu. Direkt ponza taşı bile olabilir. Tuvalette böyle bir iz kalıyor ya. Şebeke suyunun kireci midir artık neyidir bilmiyorum. Ya da Harun'un tuvaletinde olabilir o şey, benimkinde yok.
Yo, bu kireç izi ya. Sifonun aktığı yerden kireç izi kalıyor.
İşte onu engelliyormuş. Söküyormuş daha doğrusu hemen. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum bu arada. Ben bunu niye aldım? Ne bu?
Açıcı.
<laughs> Biz hatırladık.
Bu boru temizlemek için falan herhalde. Yo, akvaryum için olabilir bu. Akvaryum borusu.
Akvaryum borusu için olsa daha uzun bir şey alırdım. Bir teyit edeceğim ya. Ben bunu niye aldığımı hatırlamıyorum. Yanlışlıkla mı sepete ekledim? Ya da onlar mı yanlış oldu? Aa bu şey. Radyatörleri temizlemek için petekleri.
Ama yine kısa değil mi ya?
Bir alttan bir üstten girersin olur. Ya sizinle çekim yapmak çok zor biliyorsunuz değil mi? Ya basit bir ürün, ucuz da bir ürün. Puanını da siz verin.
Evet, bunu da izleyiciler versin.
Sonra burada ağır bir şey var. Ha, alet çantasını aldım bunu. Yalama yapmış vida <laughs> sökücü. Vidanın o tornavida oturan dişleri bazen böyle sıyırıyor, bir daha açamıyorsunuz vesaire ya. Ben onlar için bildiğiniz küçük bir tane taşlama makinesini alıp böyle oraya yeni şey açmaya uğraşıyorum. Bunun ucu onu tutmak için tasarlanmış.
Ama mesela ahşaba atmışsın vidayı, içine kaçmış vida. O zaman nasıl tutacak? Tutamaz ki.
İçine kaçmışsa da artık birazcık abartı senaryolarda şey yapıyorsun Harun.
Bu dışta kalan vidayı tutmak için.
Ucu gitmiş olanları, evet. Çivi sökmek için de kullanılır.
Çivi sökmek için olur ama ucu gitmiş olanı hani şeyle de tutarsın, kerpeten.
Tutamıyorsun Harun.
Tutarsın ya.
Tutamıyorsun.
Ya eli üşüyenler tutamıyor olabilir de. <laughs>
Tutulmuyor.
Ayağı üşüyenler tutabiliyor.
Bir gün işime yararsa hikayelerde paylaşırım bunu.
Bence penseden bir farkı yok onun ya.
Var var.
Bayağı pense yani.
Pensenin dişleri böyle böyle, bununki böyle böyle. Sonra burada iki tane aynı üründen var. Daha doğrusu benzer üründen var. Ama ben bunun hangisini beğenirsem devamını alacaktım. Durup dururken yasa çıkarttılar ya. Bunu hangi gün aldım Harun biliyor musun? Senin balkonun yıkıldığı gün.
Ne ki o?
Bunlar pencere kapı kenarları için fitiller.
Ha.
Ama böyle ekstra fitiller. Hani normalde sadece şu beyaz olan kısım var galiba bizimkilerde. Şunda böyle ekstra böyle bir şeyler falan var. Bu da daha abartılı bir şey. Bu direkt böyle mühürlüyor mu artık? Ne yapıyor? Yapıştırıyorsunuz pencerenin kapının oraya. Yani fitillerin üstüne. Bunların ikisini de deneyeceğim.
Harun abinin balkonda mı abi?
Hayır, ben bunu kendi için aldım.
Ya benim balkonla ne ilgisi vardı ki bunun mesela? Sen onu niye belirttin?
O gün aldım dedim. Senin için aldım demedim.
Ha sağ ol. Bana hatırlatmak için yani her yıl deniyorsun. Bu arada balkonum yapılıyor şu an. Yarısı bitti.
Tamam, tebrik ederim. Neyse, çok rüzgar çıktığında benim de kapıların arasından falan böyle şeyler, içeride lodos çıkıyor benim de yani.
İşte dikkat edin.
Ve ürünleri bitirdik. Bu arada bu gümrük muhabbetinden sonra bu serinin biteceğini düşünenler var. Bitmeyecek. Yani Türkiye'den de bir şeyler alarak sonuçta paket açılışı yapabiliyorum. Tek sıkıntı daha pahalıya gelecek. Ve de daha az çeşit ürün olacak.
O yüzden bu videoyu beğensinler.
Bir de belki yurt dışından alırım. Bir de videoyu beğensinler. Evet, Enes çok doğru söylüyor. Çocuk doğru söylüyor ya.
Türünün son örneklerinden biri bu video.
Daha bir tane daha var.
İşte son örneklerinden biri.
Son örnekleri değil ya, ben plan yaptım.
Çin'e mi gidiyorsun?
Yurt dışındaki arkadaşlarımın evine şey yapıyorum. Yurt dışında açıp geri geliyorum. Ama onları da herkes alamaz ki o zaman. Neyse, halledeceğiz bir şekilde.
<laughs> Sen getirirsin millete. Onlar sipariş verir sana yorumlarda.
Kendi distribütörlüğümü kuracağım. Evet, favori ürünlerinizi alayım.
El ısıtıcı.
El ısıtıcı mı?
Abi çok net ya, ben gözüm kaldı.
Ya saçmalamayın ya. Ben şeyi beğendim. Tip C'ye çeviriyorsun ya her şeyi. Bütün adaptör uçlarını.
Ha evet.
Onu beğendim. Neden? Çünkü sürekli bana adaptör aratıyorsun. O işimizi çözecek yani.
Doğru.
O bayağı işime yarayacak bir şey.
<laughs> Benim favorimi tahmin edin.
Onu beğendim.
Biraz düşünmemize izin ver ya abi.
Neyin düşünüyorsunuz?
Sabunluk.
Herhalde.
Aa, onu unutmuştum ben.
<laughs> Siz de favorinizi yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen butonuna basarsanız sabunluğum çok mutlu olurmuş. Gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olup yanındaki zil simgesine tıklarsanız da
Sabunluğumuz.
<laughs> sabunluğum nereden çıkıyor? <laughs>
Hepimizin.
Lümen metre ya. Lümen metre çok mutlu olurmuş. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.